Maçın geneline baktığımızda oyunun kontrolü bizde olan ama şanslı taraf Gaziantep ve Gazişehir olan bir müsabaka izledik. Ee, kalemizde çok fazla rakip pozisyon bulmazken bir duran, duran toptan direğe vuran Luis'in ayağına vurup rakibin önüne düşen bir top var. O da gol oldu. İkincisi penaltı pozisyonu. Ama onun dışında benim sormak istediğim e, V A R'daki offside çizgilerini kimin çektiği, onu gerçekten bir öğrenmek istiyorum. E, ikincisi, dün herkes maçları izlediyse ve bugün maçları izlediyse verilen penaltılar ve bizim verilmeyen penaltımız nasıl bir karar mekanizması bu? Onu öğrenmek istiyorum gerçekten. Şu an üçüncü sıradayız. yirmi üç puanımız var. yirmi yedi maçı, yirmi yedi maçımız var. Tabii herkes diyecektir hocam sen ne anlatıyorsun? Ama bu böyle yeni kurulan bir takımımız. on altı ne? on sekiz transfer aldık. Sakatlarımız var. Valencia yok aramızda, Perotti yok aramızda, Samatta yok aramızda. Bunlar bizim için önemli futbolcular. Ama tabii bunun bir bahanesi yok. Söylediğim gibi buradan bu duruma biz birlikte girdik. Bu durumda da birlikte savaşarak çıkmayı da öğreneceğiz.
You lose the game and uh, speak after after the game right away.
Yenildiğiniz maçlardan sonra konuşmak oldukça zordur. Ee, tekrar özgüvenimizi kazanıp, iyi çalışıp özgüvenimizi yerine getirmemiz gerekiyor.
So we need to find uh, we need to find the confidence back and keep uh, hard work, and that's it.
It's not uh, time to talk now.
Aslında şu anda konuşma zamanı değil, kafamızı öne eğip e, daha fazla çalışmanın zamanı, daha fazla savaşma zamanı.
It's time to put uh, down our head, to work, to fight more.
Ben burada yeniyim ama buranın çok büyük bir kulüp olduğunu biliyorum.
I'm new guy here. I know you guys told me, explain about uh, this team.
E, daha fazla çalışmamız gerekiyor, birlikte kalmamız, birlik olmamız gerekiyor.
I know it's a very big club. Uh, it's not uh, for this club to these results.
Taraftarımıza mutluluk veremiyoruz, bunun bilincindeyiz. Ben ve takım arkadaşlarım bunun için özür diliyoruz.
We have to work more.
Ama daha fazla çalışmamız, daha fazla savaşmamız gerektiğinin de sözünü vermeliyiz.
We have to stick together.
E, bu durumun içinden çıkmak için bir yol bulmalıyız.
Uh, I know don't give happiness to our fans and uh, for me, and I think I speak from all my teammates.
Çünkü gerçekten iyi değil bu takımın içinde bulunduğu durum. Bir çözüm bulmamız lazım. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama daha fazla e, çalışmalı, daha fazla savaşmalıyız.
We have to say sorry for the results. We have to promise to fight more.